Bugünkü konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Şerafettin Saraçoğlu. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bugün programımızda ağır toplar var. En başta demiştim sizlere. <laughs> Hocam, siz bir dermatoloji uzmanısınız. Evet. Ciltteki tedavileri, cilt hastalıklarını tedavi ederek ama aynı zamanda medikal estetik uygulamaları da yaparak cildi iyileştirmeyi, güzelleştirmeyi branş olarak yerine getiriyorsunuz.
Evet.
Bu noktada mezoterapi uygulamalarıyla cildi zenginleştirmeyi, ciltte var olan yaşla birlikte, güneşle birlikte, doğal süreçle birlikte kaybedilenleri kazandırmayı hedefliyorsunuz.
Hı hı.
Bize ciltte sağlıklı bir cilt ve en başından itibaren kazanılan, olması gereken o dokuyu sağlayabilmek amacıyla neden mezoterapi yapılması gerektiğini bir dermatolog olarak anlatabilir misiniz?
Şimdi mezoterapi aslında dermatolojinin temel tedavi yaklaşımlarından biri. Bir deri doğal olarak dışarıdan ulaşılması kolay bir doku ve ağız yoluyla veya damar yoluyla vereceğiniz herhangi bir ürünü deriye ulaştırabilmek için çok uğraşmanız lazım. Halbuki deriye direkt olarak mezo katmanına çok mikro dozlarda vereceğiniz herhangi bir ilaç veya bir kokteyli direkt olarak oraya ulaştırabilirsiniz. Örneğin ağız yoluyla alacağınız herhangi bir eser elementin deriye ulaşma süreci yaklaşık 5 hafta, 6 hafta. Halbuki bunu direkt olarak lokal küçük bir enjeksiyonla hedef noktaya direkt olarak ulaştırabilirsiniz ve diğer dokuları hiçbir şekilde etkilemeden hedeflediğiniz dokuya direkt olarak verebilirsiniz. Ve tabii biz bunu hastalıklar için de kullanıyoruz ama günümüzde daha çok estetik amaçla da kullanıyoruz. Derinin sizin de söylediğiniz gibi Özgür Hocam, hem sağlığını koruma hem cildi daha sağlıklı hale getirebilme, çevresel etkenlerle oluşmuş veya yaşla beraber oluşan bir takım değişimleri azaltma, geriye kazanma, varsa lekeleri azaltma, kırışıklıkları giderme gibi nedenlerle kullanıyoruz.
Bir de bu noktada bir terim daha var. Mezolifting.
Evet.
Yani yaşla birlikte kıvamımızda bir kayıp, cildin kıvamında bir kayıp yaşıyoruz, zaten yaşıyoruz.
Evet.
Hatta güneşin etkileriyle beraber lekeler de kazanıyoruz. Ama bu kıvamın azalmasıyla yaşanan sarkmanın giderilebilmesi için yapılan bir uygulama mezolifting.
Hı hı.
Siz mezolifting uygulamalarında son zamanlarda hem dermatolojik açıdan hem de medikal estetik açıdan farklı bir uygulamalar yapa geldiğinizi ve bu uygulamalarla da güzel sonuçlar aldığınızı değerlendirdik, inceledik.
Evet.
Bize bunu anlatabilir misiniz? Mezolifting'de siz ne yapıyorsunuz?
Aslında deriyi sıkılaştıran mikro lifleri daha gergin hale getiren ve gevşemiş dokuyu tekrar eski formuna kazandıran bir takım maddeler var. Bunları Mezoterapi tekniğiyle deriye uyguluyoruz. Bu sayede deride bir sıkılaşma, tekrardan lifting sağlıyoruz. Uygulama sadece lifting amaçlı olmaz genelde. Beraberinde varsa ince çizgileri azaltma, oradaki oksidasyon süreçlerini rahatlatıp deriyi daha sağlıklı hale getirmeyi de içeren bir uygulamadır.
Peki bu amaçla nasıl bir ürün kullanıyorsunuz? Bu ürünün içeriği nedir hocam?
Fill Up diye bir teknik kullanıyorum. Bu özel hazırlanmış bir kokteyl. İçeriğinde bir tüm dokularımızın temel su taşıyıcı maddesi olan hyaluronik asit temel alınmış ve içerisine çok güçlü bir antioksidan olduğunu bildiğimiz DMAE veya dimetilaminoetanol denen bir madde var. İşte bu hem antioksidan özellik gösterdiği gibi mikrofibrillerde bir sıkılaşma yaratıp lifting yapan bir madde. Yine pantenol içeriyor. Pantenol de B5 vitamini olarak biliniyor. Bu daha çok derinin üst katmanı epidermisteki hücrelerin hem hızla üremesini artıran ve oksidasyonunu azaltan bir madde. Diğer katkı maddeleri ise manitol ve gliserol. Bunlar hem su tutucu hem de antioksidan özellikleri çok yüksek olan maddeler. Derinin hem kıvamını eski haline getirme, kaybettiği suyu yerine koyma, varsa ince kırışıklıkları giderme ve miyofibrillerde yaptığımız bir sıkılaşmayla da liftingi sağlama şansına erişiyoruz.
Peki hocam, siz bu tekniği, bu uygulama pratiğini tek başına mı uyguluyorsunuz? Yoksa başka başka ürünler, başka başka cihazlar, teknolojiler kullanarak ilave bir silahlar da kullanabiliyor musunuz?
Kesinlikle kullanıyoruz. Zaten bu tür tedaviler tekli bir uygulamayla her şeyi düzeltmek mümkün olmuyor ama ürünün en büyük avantajı diğer tedavilere de olanak sağlaması, herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması. Biz genelde enerji tabanlı cihazlarla veya lazerlerle kombine ederek ve tabii ki evde kullanacak bir takım ürünleri de hastaya vererek elde ettiğimiz iyiliğin hem kapasitesini arttırma hem de uzun süre kalıcılığını sağlamak için kombine tedavilere ürünü mutlaka ekliyoruz.
Kullanabiliyoruz.
Hocam bir şey sormak istiyorum. Bu ürünü siz ne sıklıkla kullanıyorsunuz, nasıl uyguluyorsunuz anlatabilir misiniz?
Ben genelde bu tür tedavileri 3 aylık bir periyoda yayarım. 15'er günlük aralarla son seansında bir ay sonrasında olma şeklinde 5 seanslık uygulama olarak yapıyorum ama süreyi daha kısa tutma şansımız var. Haftada bir de yapılabilir bir ürün. Ama ideali 4 veya 5 seanslık uygulama şeklinde yapıp daha sonra yıl içerisinde iki hatırlatma seansıyla elde edilen iyiliği devam ettirme ana hedefimiz oluyor.
Hocam peki sadece yüzde mi kullanılıyor Fill Up? Yani cildin olduğu her yerde kullanılabilir mi yoksa?
Her yerde kullanılabilir tabii. Yani bizim en çok kullandığımız alan yüz, boyun, dekolte, el sırtı gibi alanlar. Ama farklı yerlerde de varsa sorun kullanırsınız ama tabii öyle veya böyle bir maliyet işin içine giriyor.
Tabii.
Daha çok estetik amaçlı kullandığımızdan görünür alanları tercih ediyoruz.
Cihazlarla kombine edebileceğimizi söyledik ama ısı üreten cihazlar bu tür kimyasal özelliklere sahip, zincir şeklinde üretilmiş, içinde peptit bulunan, içinde hyaluronik asit bulunan ürünleri yüksek ısı hasarı uğratır diyebiliriz. Hatta izleyicilerimiz arasında da iki işlemi üst üste yaptırma, biri diğerini götürür, etkileyebilir derler.
Hı hı, evet. Etkileyebilir. Hı hı.
Böyle bir özellik ihtimali var mı hocam?
Mutlaka vardır ama burada hangi uygulamayı ne zaman yapacağınız önemli. Hiçbir zaman mezoterapi enerji tabanlı cihazdan önce yapılmaz. Önce enerji tabanlı cihazla tedavi yapılır, sonrasında mezoterapi, mezolifting yapıyoruz.
Sonra diğer. Peki, şimdi biz programlarımızdan sonra hafta içi Neslihan Hocam'la bir araya gelerek programın yapımcılarımızla birlikte toplantıları yapıyoruz.
İdeal o.
Bize gelen soruları yorumluyoruz ve sizler gittikten sonra bize yağmur gibi soru geliyor. Ağrılı mıdır, değil midir? Şerafettin Hocam'a sormadınız. Bu işlem pahalı mıdır, değil midir? Satın alabilir miyiz diye çok sorular geliyor. Hocam ağrı durumunu ve maliyetini bize söyleyebilir misiniz?
Ağrı durumu çok göreceli bir şey. Ağrı zaten göreceli bir şey ama uygun derinliğe yaparsanız hiçbir zaman ağrı yapmazsınız. Ben tercih olarak bu tür uygulamaları derin uygulama yapmam. Zaten ideali tam derinin bileşke noktasına yapmadır. Ve onun için geliştirilmiş özel cihazlar var veya iğne uçları var. Sadece hedef noktaya ulaşmanızı sağlıyor ve orada bıraktığınız zaman aslında etki çok daha uzun süreli, kalıcı oluyor. O nedenle ağrılı bir uygulama değil. Herhangi bir krem uygulamıyorum işlem öncesinde. İki şekilde uygulayabiliyorum. Mezoterapi tabancasıyla veya özel nanofil denen bir takım uçlar var. Onlar yardımıyla deride tam hedef noktaya uygulayabiliyoruz. Sadece biraz daha uzun nanofilin avantajı olduğu gibi handikapı biraz uzun bir kabartı yapmasıdır ama birkaç saat içerisinde onlar da tamamen dokuya yayılarak düzeliyor. Ücreti açıkçası o da göreceli bir şey ama bence Fill Up için bu Afford edilebilir, yani ödenebilir rakamlar içerisinde ve bizim kombinasyon tedavilerimiz için de oldukça uygun bir ürün bu açıdan. Çünkü fiyatı diğer mezoterapi ürünlerine göre çok daha ekonomik.
Ekonomik. Peki. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yeni bir teknolojiyi, etkin bir teknolojiyi bir dermatoloji uzmanının ağzından duyma fırsatımız oldu. Çok teşekkür ederiz sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Şimdi sizlerden gelen soruları yanıtladığımız sevgili Neslihan Üstün Yüksel'le birlikte sizlerin bizlere yönelttiği soruları cevaplandırdığımız bölüme sıra geldi efendim. Hep birlikte izliyoruz.
Çok Yaşa devam ediyor.